Çay içelim. Bu ne lan? İmamın abdest suyu gibi. İyice açık. Şunu değiştir. Demli koy. Gelin de oğlumdan korkuyor illame. Gelirken de meyve tabağı getir. Anamla şöyle karşılıklı meyve yiyek. Anası kurban olsun sana oğlum benim. Meyveyi nasıl yiyeceğiz? Tabak da getir tabak. Elim ağrıyor, kapının camını silemedim. Camın kenarlarını falan iyice bir al he. Anam da çay içsin. Aşkım kurban olayım. Anamın yanında beni bozmadığın için vallahi sağ ol. Şuraları şöyle bir sil, masayı sil, yerleri süpür. Ananın evinde vırdım kırdım, evin erkeği benim olabilirsin. Ama bu evde değil. Tamam mı? Tamam, ben buraları bir süpüreyim, bir sileyim. Ne oluyorsa bu erkeklere? Anaların yanında şöyle kendini ispatlamak istiyorlar.